Oğuz oyun yapak mı la? Oğlum ne yapacağız ki? Oğlum çok iyi fikir lan. Tamam, Cuphead yapıyoruz. Bu oyunu daha önce hiç oynamadığım için oyunu bilmiyorum.
Şu an direksiyondayım, 6 gündür yoldayım. Önümdeki hız kesince gaza bastım, soldayım.
Oha amına.
Öyle benim işim, kestirme, bildiğin varsa söyle.
Hazır mısın Alper? <laughs> İlk defa mı oynuyorsun?
Hayır.
İşte bu. Ben ilk defa oynuyorum, hadi yürü.
Ya shift up atma artık.
O
Zıplıyor.
amına koyayım. Dur dur. Orospu. Oğlum sikerim amına.
Zıplayıp durma.
O Alper hani eğilecektik?
Oğuz ya ilkini yeme artık, ilkini yeme ya.
Hani eğilecektik? Hani
Oğlum eğilmiyorsun ki, mal gibi bekliyorsun.
amına koyayım böyle oyunun.
Adama koş Oğuz, Oğuz dimdirek, dimdirek.
Amına koyayım.
Alamam seni.
Alper bak kurbağaya atlıyorum, diğer kurbağaya vuruyorum ya. Alper geç şunu, Alper geç şunu. Oh, hadi amına. Alper. Aa! Alper. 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 Alper.
Ya tabi sana tabi ben onu nasıl göreyim?
Amına koy.
Ben onu nasıl göreyim? Direkt adam içime gel. Donuyor donuyor donuyor. Oğuz sıçacağım yayınına, bu ne ya?
Sanırım projeyi artık açabiliriz. Oyunun ismini ne koyacağız lan biz? İlk gün ben karakter yürümesini ve zıplamasını hallederken sahip ana oyunu ve online gibi bağlantıları düzenledi. Ama daha önce hayatımda hiç online oyun yapmadım. Aslında daha önce hiç oyun yapmadım ama neyse işte hatayı görün.
Oğlum senin kameradan görüyorum la.
Oğlum benim kameramdan mı görüyorsun? Nasıl lan?
Ne bileyim Oğuz. Oğuz senin yapacağın sistemin ta amına koy.
Tamam. Şimdi bunun sebebini size anlatayım. Server'a bir tane oyuncu girdiğini hayal edin. Bu oyuncu kendi kamerasından geliyor. Ve ilk giren kişi olduğu için de kamerası sıfır öncelikli olsun. Server'a başka bir oyuncu girdiği zaman yeni giren oyuncu kendi kamerasından görmek yerine daha öncelikli olan, yani ilk giren oyuncunun kamerasından görüyor. Bu sebeple giren tüm oyuncular ilk giren oyuncudan görüyor. Peki bunu nasıl çözeriz? Bütün kameraları kapatabiliriz. Abi sen şimdi diyebilirsin, bütün kameraları kapatırsak bu oyuncular nerede görecek? Onun için de şöyle bir şey yapıyoruz. Oyuncu girdiği zaman sadece kendi kamerasını açacak. Ve bu sebeple sadece kendi kamerasından görecek. Ve bütün bunları yaptıktan sonra artık biraz uyuyabiliriz.
Hadi başlayalım. Ben bu Darius main'leri hiç sevmiyorum ya. Kanka vallahi Allah belasını versin bunların ya. Yok abi, ben bundan sonra full Darius banlayacağım. Setmet hikaye ya. Evet, 3. gündeyiz. Bu sıkıcı küpleri kullanmaktansa Cuphead karakterlerini oyunumuza aktarmamız lazım. Bunun için Blender'a girip saatlerce uğraştıktan sonra işte bu ne amına, bu modelleri legal bir şekilde internetten aldık. Arkadaşlar ne yapalım yani, model yapmayı bilmiyoruz. Ama şunu fark ettik. Bildiğiniz gibi Cuphead'de bir sürü boss var. Ama bu bosslardan hangisini yapacağız?
Oğuz, patates yer misin?
Olur. Bu seçtiğimiz boss fight'ta patates, havuç, soğan gibi şeyler var. İlk olarak yapacağımız boss patates. Patates ise bize çamur ve solucan atıyor. Ben de oyunumda bunları atması için aynılarını modelledim. Evet, bu sefer kendim yap gerçekten. Nasıl olmuş? Şimdi bunu kodlamamız lazım. Evet, sonunda çalışıyor. Hadi deneyek. Postladım. O öldük lan. Sana mı atıyor? Sana atıyor. <laughs> Dördüncü günümüz herhalde her şeyi senkronize etmemizle geçti. Yok yürüme animasyonunu senkronize et, yok patatesi senkronize et, yok atılan çamurları senkronize et, yok damage'i senkronize et.
Yok yok yok.
Etrafa bir alan yaptık ve patatesi oraya koyduk. Ama sahip oyun oynuyormuş. Beni terk etti. Onun için bir daha kimseye güvenmeyeceğim. Ha, sonraki günler nasıl mı geçti? Oyuna diğer 3 boss'u da ekledim. Bunların hepsine ayrı ayrı kodunu yazdıktan sonra 50 milyon tane hatayla karşılaştım. <laughs> Oha, ne oluyor şu an?
Onanın.
Patladı falan bir şeyler oldu, bir dakika. Onları da birer birer çözüp bütün hataları fixledim. Bunun sayesinde artık savaşabildiğimiz 3 boss'umuz oldu. Bu arada bunları yaparken biri de ateş etme sistemini ayarladım. Sonra yaptıklarımı Discord sunucuma atıp insanların fikirlerini sordum. Herkes çok beğendi. Sen de Discord'a gelmek istersen açıklamadaki linkten gelebilirsin. Gerçekten de çok aktif bir sunucudur. Herkesi bekliyorum.
Cypher bizi mi s**yecekmiş? S**sin, gizlimiz saklımız yok.
Bir dakika, az önce ne dediğini duydunuz mu? Az önce izlediğiniz şey Valorant oyunundan bir sesti. Bildiğiniz gibi sesler oyundaki en önemli şeylerdir. Eğer bir oyunda ses olmazsa... Oğlum sen kimsin lan?
Ha sen kimsin la?
Oğlum asıl sen kimsin lan?
Lan telefonun çalıyor amına koydum sana, arkana baksana.
Telefonum mu çalıyor? Oğlum kim arıyor la böyle?
Alo.
Alo.
Duyduğuma göre ses arıyormuşsun.
Evet, ses arıyorum da sen kimsin?
Benim kim olduğumu boş ver.
Yani tamam da sen kimsin?
Attığım konuma gel.
Oğlum geleyim de sen kimsin? Ya bu adam beni nereye getirdi ya akşam akşam.
Abi? Abi bu ne? Flash bellek man bu. İyi abi, bir dakika bakayım bunu. Neymiş abi bu ya? Abi neredesin? Abi adam nereye gitti? Seslere şuradan tıklayalım. Sesler. Ha, şunu da alalım şuraya. Ha, şimdi ne yapacağız?
Aha.
Yusuf girdin mi?
Girdim. <laughs> Oğlum ayarlarda niye adam olana çok bile yazıyor?
Ayarı.
Dur sesimi de kıstım. Oh. Menü falan güzel olmuş bu arada.
Biz yaptık tamam ya.
Çok kötü.
<laughs>
Oğuz adamın birinden bana davet geldi ya.
Kesinlikle ikinci kere çekmiyoruz ya. <laughs> Yok öyle bir şey.
Aha. Dur dur dur.
<laughs> Ölüyorsun la.
<coughs> Aha. Oğlum oyunu niye ben dur. Oğlum oyunu niye ben... <laughs> Oğlum Oğuz sen değil misin? Oyunu niye ben başlatabiliyorum?
Ne bileyim oğlum. Neyse başlatıyorum. Sakın sen başa tıklama, oyun çöküyor.
Aha.
Oo, yürüme animasyonu çalışıyor ya durduğun yerde de. <laughs>
Oğuz.
Ben senden uzun muyum lan?
Oğlum biz niye sürekli yürüyoruz?
<laughs> Macı.
Acı macı bize işler mi bacı? Oo. Çamaşırlar çamaşır suyu ile yıkanıyorsa meyveler de meyve suyu ile... Sen şuradan sinematik açı ver.
Ne, nasıl vereyim?
Şöyle şurada dur.
Durdum.
Buraya bak, öbür tarafa amına koyayım. Şu karşıya baksana. Oha, bunu da mı sen modelledin? Çok gerçekçi, realistik bir insan çalışması olmuş.
Ben yaptım.
Konuşmayı. La oğlum ben milli... Tamam yürü ya.
<laughs> Gidemezsin.
Oğlum oyuna nereden başlıyoruz ama? Bayrak var.
Çünkü ben yaptım. Gidemiyorum bak.
Oha Oğuz, bu teknoloji harikası. <laughs> Ah, aman sen.
Oğlum niye uçuyorsun la havada?
Oğuz harbiden nereden gideceğiz?
<laughs> Amına koyayım.
Oğlum nereden gideceğiz?
Şurada oyun çekiyor sonra. Ben girmem lazım.
Girmeyelim o zaman, <laughs> bekleyelim.
<laughs> Başlattım.
Oo.
Shift'le dash atabilirsin.
Aha. Patates mi bu?
<laughs> Patates.
<laughs> Oğuz bu sen misin? Oğuz bu sen misin? Aha.
Ben ilkini geçtik.
Ne iş? Havuç mu bu eleman?
Sık buna bak. Havuç bu ne amına koy. Yok domates amına koy. <laughs> Havuçları vur, havuçları.
Domates de olabilir şimdi. Arkana koşarken arkana bakma sakın. Jumpscare atıyorlar. Wow, high octane gameplay.
Vur. Aha öldü.
Aha dişi düştü bu arada. Animasyonu çok tatlı. <laughs> Bak şimdi <laughs> iş bölümü yapacağız. Sen yağmurları dodge'la, ben adama vuracağım.
Oğlum yağmurlar zaten sana gelemiyor ya, onu ayarlayamam. <laughs> Bende de öldü, neredesin?
Öldü ben de.
Yusuf oyunu beğendin mi?
Bu müzik ne oğlum arka?
Oha lan, beynini görebiliyorum.
Var mı?
Yok.
Ben gidiyorum ya.
Bunny yapabiliyorum bu arada. Yapamıyormuş.
Tüm oyundan daha zevkli o zaman. Ya amına koyayım Oğuz, takıldım ben burada.
<laughs> Dash bat. Yusuf güzel olmuş mu oyun?
Ne desem bilemedim Oğuz ya.
Beğenmedin mi?
Düşeyim. Bir daha sor.
Güzel olmuş mu oyun?
Çok güzel olmuş Oğuz.
Oğlum sen niye sürekli yürüyorsun ya?
Benim küçüklükten beri bir hastalığım var ya, sorma.
<laughs> Neredeyim acaba?
Oğuz neredesin?
Bilemezsin.
Alt F4'ü koydum, yemin ederim böyle bir oyun görmedim ben hayatımda ya. Siktir git başımdan.
O!
Onu da kayda koysan iyi olurdu.
Yusuf kayıt almıyormuş.
Komşu, sinyal gönderiyorum, alayım mı?